Kamuda çalışan yardımcı hizmetli kardeşlerimiz kamunun yarayan kanası, şey kanayan yarası. Biz diyoruz ki yardımcı hizmetli sınıfı miadını doldurdu. Yardımcı hizmetli sınıfında yer alan arkadaşlarımızın tamamı genel idari hizmetler sınıfına geçirilmeli diyoruz. İnşallah buradan da yardımcı hizmetli kardeşlerimize bir müjde verelim. Bizim yaptığımız çalışmalar, aldığımız sonuçlar itibarıyla onlara şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi üç yılında yardımcı hizmetli sınıfı kaldırılacak. Hepsi genel idari hizmetler sınıfına geçecek. Bu da seçimden önce olacak. Yani tahmin ediyoruz iki bin yirmi üçün baharında yardımcı hizmetli kardeşlerimizin sorununu çözmüş olacağız.
İnşallah başkanım. Yalnız Sayın Başkanım, e, şu anda bizim platformda yardımcı hizmetler olarak sizden istediğimiz iki bin beş iki bin on sekizde verilmiş olan Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin bir sözü var. Bunun yerine getirilmesini istiyoruz artık. Bu yaranın, yaranın, yaranın kapanmasını istiyoruz.
Evet. Yani ben inanıyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi, onun lideri, büyük devlet adamı Sayın liderimiz Devlet Bey verdiği sözleri hep yerine getiriyor. İşte ek gösterge dediğimiz üç bin altı yüz meclise geldi. Sözleşmeliye kadro gelmek üzere. E Y T ile ilgili çalışmalar devam ediyor. O konu da meclise gelecek. Buradan tekraren söylüyorum. Yardımcı hizmetli sınıfıyla ilgili iki bin yirmi üçün baharında mutlaka bir sonuç alacağız. Buradan da müjde olarak verelim.
Sağ olun başkanım. Şimdi yardımcı hizmetlerde başkanım, e, kaloriferci, aşçı, bekçi, terzi, bunlar hepsi birer nitelikli personel. Lütfen e, bütün sınavsız olarak genel idari hizmetlere bir defaya mahsus olmak üzere geçilmesini talep ediyoruz efendim, diliyoruz.
Evet, inşallah, inşallah, inşallah.
Yani bu konuda sizin yardımcı olacağınızı düşünüyoruz.
İnşallah.
Bu konuyu Sayın Genel Başkanımıza da iletmenizi istiyoruz efendim.
Biz, ben buradan bütün yardımcı hizmetli kardeşlerimize tekrar söylüyorum. Onların sorunu iki bin yirmi üç yılının e, baharında çözülecek. Buradan müjde vermek istiyoruz.
Çok çok sağ olun efendim.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.